Düşürmesin oy. Allah sevdiği kulunu Gemerekte çevirmişler, deniz gezmişin yolu bunu. Gemerekte çevirmişler, deniz gezmişin yolu bunu.
1970'ler yaklaşırken toplumdaki yoğun politik tansiyondan Yılmaz Güney filmleri de payını aldı. Güney de 70'ler yaklaşırken kamerasını üniversite önlerinden dağlara çevirdi. Aç Kurtlar filminde dağda kıstırılmış bir eşkıyayı oynadı.
Yaşa Türk ordusu yaşa, dünya şaştı böyle işe. Ordu madanya göndermiş Yusuf vuran çavuş.
Yeri göğü, iyileri ve kötüleri yaratan büyük Tanrı. Senin Ezraillerin ve cellatların iki arkadaşımı kana buladılar. Ben de Cesiysem senin cellatlarını kana bulayacağım. Ben de Cesiysem senin yarattığın bütün hainlerin ve zalimlerin kellesini ellerimle koparacağım.
Filmin sonunda eşkıya ile birlikte yanıp kül olan yalnızca boş vaatler değildi. Serçe Mehmet'in sonu bu düzenden bireysel çıkışlarla kurtuluş ümitlerinin de sonunu haber veriyordu. Kahramanlar dönemi acı bir finalle sona eriyordu. Artık iyi dövüşen, iyi silah kullanan cesur önderlerin yaptığı bireysel kavgaların sayfası kapanıyor, bilinçli ve örgütlü mücadelenin günü geliyordu. Şimdi Yılmaz Güney de yıllarca emek vererek sevdirdiği Çirkin Kral efsanesini kafasındaki dünya idealinin hizmetine verecekti.
Avukatı ben olaydım.
70'lerle birlikte yepyeni bir rolle halkının karşısına çıkacak ve onlara yarınlar için umut verecekti.
Avukatı ben olaydım.
Jandarma! Kaçın! Dur! Kaçma! Teslim ol, dur!
Mahir Çayan ve arkadaşları 30 Mart 1972 günü bir ihbar üzerine Kızıldere'de yakalanıp öldürüldüler.
Sevgili, inan şurada bulunduğum günler benim için, sanatım için çok faydalı olmuştur. Bütün dünyada sözü edilecek filmler yapacağım. Bir gün dünya sineması içinde mütevazı ve saygıdeğer bir yerimiz olacak. Türkiye sinemasını dünyaya ben ve benim gibi düşünenler götüreceğiz. Hapis olan benim fiziğimdir sevgili. Kafam hapis değil ve onu kimse durduramaz. Bütün acılar, zorluklar hayatımızın süsüdür sevgili. Bu da gelir, bu da geçer. Ne de olsa kışın sonu bahardır diyelim. Sen, oğlum ve ben, üçümüzün kırlarda koşacağı, uçurtmalar yapacağı, biralar içeceği günleri düşünelim. Hasretin yüreğimin sadık bekçisidir sevgili.
Kimsenin malı değil. Burada kanun olamaz komutan bey. Burada ben varım, biz varız. Yaşamak isteyenlerin kanunu var. Biz yaşamak istiyoruz komutan bey. Yaşayarak ölmek. Sizler bunu hissedemezsiniz ki.
Uğurlama töreninde binlerce yol arkadaşı vardı başucunda. Uzaktan el ovuşturan düşmanları ise onun tamamen sustuğunu sanarak yanıldılar. Çirkin Kral geride bıraktığı 114 filmle sinemada silahını konuşturmaya devam edecekti.
Teslim ol Jesse. Boşuna direnme, kurtulamazsın. Bugüne kadar kanundan kim kurtuldu Jesse? Çılgınlık etme, teslim ol! Jesse teslim olmayacak.
Dağlarımız, ovalarımız ve ırmaklarımız bizi bekliyor. Biz bütün ömrümüzü gurbette geçirip gurbet türküleri söylemek istemiyoruz. Biz yiğitlikleriyle destanlar yazmış bir halkız ve önümüzde duran bütün güçlükleri yenecek azme, kararlılığa ve koşullara sahibiz. Dost ve düşman herkes bilsin ki kazanacağız. Mutlaka kazanacağız.
Bir köle olarak yaşamaktansa bir özgürlük savaşçısı olarak ölmek daha iyidir.